Malum Ramazan ayının yaklaştığından dolayı denetimlerimizi yapacağız. Etiket fiyat denetimlerimizi yapacağız. Bununla ilgili arkadaşlara yardımcı olursanız.
Tabii ki.
Normalde bu lafları normalde
Son kullanma tarihi tamam var.
Son kullanma tarihi Aynen, bunu alalım.
3. ayın 26'sı. Large 20 adet.
Tamam abi. Üretim logosu.
299. 29,5.
29,5 doğru mudur?
Evet. 19 alalım.
159.
159 lira.
Tamam, doğrudur.
6502 sayılı kanunun tüketici haklarının korunmasına istinaden normal 54. maddesinin tüketicilerin bu tür ürünleri alırken hanımefendi etiket fiyatlarıyla normal kastaki etiket fiyatları bizim için önemli. En çok bizim karşılaştığımız bu tür şikayetlerin vatandaşın etiketlerinin kasada ödeme yaparken normal fiyatlarının uyuşmadığını bize şikayette bulunuyorlar. Sizlerden ricam çalışan arkadaşlara etiketlerinin düzenli bir şekilde kontrol etmesini, getirdiğiniz ürünlerin son kullanım tarihini mutlaka kontrol etmeniz lazım. Bizim sizden ricamız bu. Daha duyarlı olursanız seviniriz efendim. Bizim burada tüketicinin haklarının korunmasına yönelik 6502 sayılı 54. maddesine istinaden yapmış olduğumuz şu anki denetimde etiket fiyatlarının kontrolünü yapacağız.
Tamamdır.
Tamam, fotoğraf alacağız. Son kullanma. Turgay Bey.
Son kullanım tarihi.
Son kullanma tarihinde sıkıntı yok.
Güncel.
Güncel.
Sıkıntı yok.
Aynen. Tamam, şeyini al. Son kullanma tarihine bakalım.
8 12 2015.
Aynen. Sıkıntı yok. Şöyle 2 kiloluk altın kutu şekerimiz. Tüket. Turgay Bey yağ. Okutalım.
Tabii.
Ne kadar?
102,5.
Tamam, doğrudur. 102,5. Turgay Bey süt. Onu da okutalım.
31.
Aynen doğrudur. 31 lira.
Pirinç. Buyurun. Okutalım.
79,5.
79,50 doğrudur. Amirim fiyat etiketlerimizle kasa etiketlerimiz birebir uyuşuyor. Son kullanma tarihlerinde de bir sıkıntı yok.
Parakende satışa sunulan ürünlerin etiket fiyatıyla vatandaşımızın kasaya geldiğinde ödeme yaparken üründeki almış olduğu fiyatla kasadaki fiyatın uyuşması. Bunlara daha dikkatli olalım, daha duyarlı olalım. Sizden istediğimiz bu.
Çok teşekkür ederim.
Bizim burada rutin yapmış olduğumuz denetimlerden biliyorsunuz her zaman yapıyoruz. Bugün de etiket fiyatı denetimleri yapacağız.
Tamam.
Bizlere yardımcı olursanız seviniriz.
Tabii ki tabii ki tabii ki buyurun.
Buyurun efendim.
Tamam abi.
Tamam, son kullanma tarihi sıkıntı yok.
Hı hı. Tamam. Fiyat etiketini de alayım. Sahip Bey çay.
Tamam.
Okutalım. Fiyat 249,95. Tamam, doğrudur. Etiket fiyatlarımız birebir uyuşuyor. Son kullanma tarihlerinde herhangi bir problem yok. Ürünler sıkıntısız amirim.
Tamam. Beyefendi, sizden istediğimiz vatandaşımızın reyonda almış olduğu bir herhangi bir ürünün etiketinin normal fotoğrafını çekiyor zaten vatandaşımız. Kasaya geldiğinde buradaki etiketle reyondaki etiketin uyuşması. Bunlara daha dikkatli olursanız, daha duyarlı olursanız seviniriz. Vatandaşımızın burada maksat mağduriyetinin olmaması. Özellikle reyondaki etiket fiyatıyla kasaya geldiğinde ödeme yaparken ödeme yapmış olduğu fatura fişine dikkatli bakmalarını gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bu en çok bizim belediyemize şikayet bu konu hakkında geliyor. Vatandaşımız reyonda etiket fiyatı örnek veriyorum 35-40 kuruşken kasaya geldiğinde örnek veriyorum 40,5 kuruş olduğunda bunu mutlaka faturasıyla fişine atmaması gerektiğini, İl Ticaret Müdürlüğümüzün 175'i arayaraktan ihbarda bulunmaları gerektiğini, ayrıca Mersin Büyükşehir Belediye'mizin ihbar hattı 185'i teksinden arayarak bu tür şikayetlere bizim daha kolay ulaşmamızı sağlamaktadırlar. Son kullanma tarihiyle ilgili vatandaşlarımızın daha çok gıda ürünlerine daha çok dikkat etmeleri gerekiyor. Et, sucuk, süt ürünleri, yumurta olur. Bunların çünkü üretimiyle kısa süreli olduğu için bu tür ürünlerin son kullanım tarihine dikkat etmeleri bizim için daha önemlidir. Bu tür durumlarda eğer son kullanma tarihi geçmiş ise direkt 174 gıda hattını arayarak ihbarda bulunmaları gerekir. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin ihbar hattı 185'i arayaraktan teksinden bizlerin bu şikayetlere daha çok kolay ulaşmamızı sağlamaktadırlar.
Mersin Büyükşehir Belediye Zabıta ekiplerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Ramazan öncesi böyle bir çalışma yaptıkları için. Evet, bazı marketlerde fiyatlarımız uyuşmuyor ve son kullanma tarihlerimiz geçmiş olabiliyor. O yüzden vatandaşın sağlığı açısından bu tür denetimlerin sıklıkla yapılmasını talep ediyorum açıkçası. Çok teşekkür ediyorum Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ramazan ayı öncesi belediyemizin yaptığı hizmetlerden dolayı memnunuz. Tabii fiyatların kasayla uyuşup uyuşmaması, ürünlerin tazeliği, son kullanma tarihinin uygunluğunu tespit etmesi güzel. Büyükşehir Belediyesi çalışmaları şehrimizde hissedilir şekilde güzel bir şekilde devam ediyor. Teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı.
Denetimlerin olması çok güzel bir şey. Marketler daha dikkatli oluyorlar bu konuda denetim olunca. Yoksa fiyatlar sürekli yüksek tutup indirimlerde düşürüyorlar. Denetimler olunca buna daha dikkat ediyorlar. Bunu yapamıyorlar. Tabii ki çok memnun oluyoruz. Büyükşehir'e çok çok teşekkür ederiz.